Birinci hareketimiz chest press. 3 set 15 tekrar şeklinde uygulayacağız. Bu hareketle göğüs kaslarımızı çalıştırıyoruz. Başımızı yasladık. İleri doğru itiyoruz. İterken nefes verin. Yavaş ve kontrollü bir şekilde bırakın. Bu noktadan sonra tekrar ileri doğru itin. İterken aynı zamanda uç noktada göğüs kaslarımızı iyice sıkıyoruz arkadaşlar. İkinci hareketimiz shoulder press. Shoulder press omuz kaslarımızı çalıştırır. 3 set 15 tekrar şeklinde uygulayacağız. Başımızı geri yasladık. Tutamaçlardan tuttuk. Yukarı doğru itin. İterken nefes verin. Yavaşça bırakın. Yavaş ve kontrollü bir şekilde yapıyoruz. Geniş tutuş yaptık arkadaşlar. Çekerken nefes verin. Yavaşça bırakın. Bırakırken kendinizi öne doğru esnetin. Tekrardan çekerken nefes verin. Yavaşça bırakın. Bu harekette kanat kaslarımızı çalıştırıyoruz. 3 set 15 tekrar şeklinde uygulayabiliriz. Göğsümüzü dışarı doğru verelim çekerken. Yavaşça bırakalım. Kontrollü ve yavaş bir şekilde uygula. Nefes kontrolünü unutma. Dördüncü hareketimiz barbell curl. Bu harekette biceps kaslarımızı çalıştırıyoruz. Kısa bir bar aldık. Omuz genişliğinde ellerimizi açtık. Dirseklerimizi vücudumuza yasladık. Dik duruyoruz. 3 set 15 tekrar şeklinde uygulayacağız bu hareketi de. Dik durduk. Ağırlığı göğse kadar kaldırdık. Yavaşça indiriyoruz. Kaldırırken nefes ver. Dirsekler kapalı. Yavaş ve kontrollü bir şekilde uygulayalım. Yukarı kaldırırken bisepslerimizi sıkalım. Nefes verelim. Harekette sallanmıyoruz arkadaşlar. Dirseklerimizi de öne arkaya oynat. Beşinci hareketimiz push down. 3 set 15 tekrar şeklinde uygulayacağız. Bu harekette de triceps yani arka kol kaslarımızı çalıştırıyoruz. Ağırlığı aldık, düz bar taktık. Dirseklerimizi vücudumuza yasladık. Aşağı doğru itiyoruz. İterken nefes ver. Ağırlığı göğse kadar kaldır. Göğse kadar kaldırıyoruz. Aşağı doğru itiyoruz. İterken nefes ver ve trisepsleri sıkmayı unutma. Altıncı hareketteyiz. Bu hareketle bacak kaslarımızı çalıştıracağız. 3 set 15 tekrar şeklinde uygulayacağız. Hareketin ismi leg extension. Sırtımızı yasladık. Yukarı doğru itiyoruz bacakları. Tepe noktasında bacaklarımızı sıkıyoruz. Yavaşça bırakıyoruz.
Son hareketteyiz. Crunch hareketi. Ayaklarımızı taktık. Düz bir sehpadayız. 3 set 15 tekrar şeklinde uygulayacağız. Bu hareketle karın kaslarımızı çalıştıracağız. Ellerimizi bu şekilde koyduk. Kalkarken nefes ver. Bu hareketle boynumuzu fazla kasmıyoruz. Göğüs dışarıda. Ellerimizi bu şekilde koyduk. Karın kaslarımızı sıkıştırıyoruz. Fitness başlangıç programı olarak göstermiş olduğum hareketleri spor salonunda uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Set arasında dinlenme 60 saniye şeklinde olabilir. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen videoyu kaydetmeyi unutmayın. Video isteklerinizi yorum olarak altta belirtin. Ben de size bu tarz içerikler üretmeye çalışacağım. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.